AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Hamza Dağ, Habertürk Televizyonu'nda katıldığı canlı yayında gündeme dair çarpıcı açıklamalarda bulundu. İzmir Alsancak'ta iki vatandaşın hayatını kaybettiği elektrik faciasına değinen Dağ, İzmir Büyükşehir Belediyesi'ni sert eleştirdi. Ayrıca erken seçim çağrılarına karşı muhalefete yüklenen Dağ, belediyelerin sorunlarına odaklanılması gerektiğini vurguladı. İzmir Alsancak'ta yaşanan ve iki kişinin hayatını kaybettiği olay hakkında konuşan Hamza Dağ, İzmir Büyükşehir Belediyesi'ni eleştirdi. Dağ, eğer ben belediye başkanı olsaydım bu facianın sorumluluğunu alırdım. AK Partili bir belediye başkanı böyle bir olayda sorumluluğu kabul edemiyorsa siyaseti bırakmalı dedi. Hamza Dağ, olayda yaşanan can kayıplarının sorumluluğunu üstlenmenin önemine dikkat çekti. Muhalefetin erken seçim çağrılarına sert tepki gösteren Hamza Dağ, erken seçim istemek muhalefetin kronik bir sorunu ifadesini kullandı. Muhalefetin ülkeyi istikrarsızlaştırmak yerine belediyelere odaklanması gerektiğini vurgulayan Dağ, milletin gündeminde erken seçim yok, bu tartışmayı bırakın dedi. Ayrıca seçimlerin düzenli aralıklarla yapılmasının ülkenin istikrarı için önemli olduğunu belirtti. İzmir Büyükşehir Belediye Başkan adaylığı döneminden bahseden Hamza Dağ, CHP'nin güçlü olduğu bir şehirde oy aldığını belirtti. Dağ, İzmir'in en büyük sorununun trafik sorunu olduğunu ve belediye başkanı olsaydı yaz döneminde 3-4 alt geçidi tamamlayarak trafiği rahatlatacağını dile getirdi. İzmir'in altyapı sorunlarına yönelik projelerini de paylaştı.